Merhabalar. Dün de bahsedildiği gibi kutsal vatan şehirleri olan İstanbul ve İzmir'in işgali sonrasında Anadolu'da bir milli mücadele hareketinin ortaya çıkmasında artık herkes hemfikir olmuştu. Tüm vatanperverler Anadolu'ya geçmek için bir yol aramaktaydılar. Mustafa Kemal de o günlerde günümüzdeki pandemi sürecine benzer bir şekilde bir salgın hastalık olan İspanyol gribinin etkisi altına girmiş, kısa bir süre sonra bu rahatsızlığını atlatmıştı. Ve İtilaf Devletleri'nin Samsun'da hükümetten talep etmiş olduğu teftiş heyetinin başkanı olarak Samsun'a geçmekle ilgili bir yetki belgesi almaya da hak kazanmıştı. Bandırma vapuruyla yapılan bu yolculuk 16 Mayıs 1919'da başlamış, 19 Mayıs 1919'da da Samsun'a ayak basılmıştı. İlk olarak tertip edilen şey Amasya Genelgesi'nin ortaya çıkartılması ve bütün yurda ortak bir hareket kararının çıktığını ifade edilmesi meselesiydi. Ve Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğü ve milletin istiklalinin tehlikede olduğu, İstanbul hükümetinin üzerine almış olduğu sorumluluğu yerine getiremediği ve milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararını kurtarması gerektiğiyle ilgili kararlar bütün yurda dağıtıldı. Bu kararlar İstanbul hükümetini ve özellikle de İstanbul'da etkili olan İngilizleri çok rahatsız etti. Bunun üzerine Mustafa Kemal askerlik görevinden istifa ederek Erzurum'daki kongrenin başına geçti. Erzurum'daki kongrede Kazım Karabekir ve silah arkadaşları onu el üstünde karşıladılar ve kongrenin başkanlığı kendisine verildi. Bölgesel bir kongre olmasına rağmen ulusal kararlar alındı ve Sivas'a giden taşların çok daha sağlıklı döşendiğini görmekteyiz. Sivas Kongresi'nde temsil heyetinin oluşumu ve temsil heyetinin başına Mustafa Kemal'in gelmesiyle beraber İstanbul'da bir kez daha meclisin toplanması gerektiği ve misak-ı milli kararların alınması gerektiğinde herkes hemfikir oldu. 28 Ocak 1920'de Kutsal Vatan topraklarının çizildiği misak-ı milli kararları sonrasında İstanbul resmen işgal edildi. Ve bu işgal sonrasında Ankara'da bir meclis hazırlığının başladığını gözlemlemekteyiz. İstanbul'un ve İzmir'in işgalini tarih kitaplarından tek başına okuyabilmek çok da mümkün olmaz. Önemli edebiyatçılarımızın ortaya koymuş olduğu eserleri de okumanızı tavsiye ederim. Burada önemli isimler Yakup Kadri'nin Sodom ve Gomorra'sı, Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları'dır. Yarın görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler dilerim.